Diyarbakır'ın Kocaköy ilçesine bağlı Çayırlı Mahallesi'ndeyiz. Burası da Çayırlı İlkokulumuz. Ben Seher Kolbaşı, müdür yetkili öğretmenim. Birleştirilmiş sınıf okutuyorum. dört sınıf bir arada. Günaydın. İyi dersler. Otur bakalım. Öğretmenlik mesleğim benim birinci sınıftan beri hayalim olan bir meslekti. Çünkü çocuklara öyle bir bağlılığım var ki size anlatamam. Gerçekten bunu anlatamam. O çocukların o gülümsemesi, o gözlerindeki bakışı gördükten sonra hani iyi ki buradayım, iyi ki bu meslekteyim dedim. Proje benim için tek kelimeyle anlat deseler güven derim. Beni yalnız hissettirmedi. Yani benim yanımda birileri var dedirtti kendime açıkçası. Kendime olan güvenimi getirdi. Bak yalnız değilsin. Bir şeyler yapabilirsin, bir şeyler başarabilirsin. Bana bunu düşündürdü, bunu hissettirdi açıkçası.